Meltem mi ki bu esen, renk mi ki, şarkı mı ki? Şu dağdan aşağı ak bir bulut salkımı ki, İçime bir buruksu sarhoşluk akıtmada. Düşler mi ki şu burcu burcu kokan havada, renk mi ki üzerimden akaduran bu nehir? Kork, bu bahar seni bir al güle döndürebilir, Bir daha göstermemek üzere gökyüzünü. Ah, bu gökyüzünden bir gün ayrılmanın hüznü. Yattım coşkun çimenler üstünde uzun zaman. Kuşlar değil başımın üstünde hızla uçan; Kardeşlerin yüzyıllar önce kopmuş ahları
Ta sonsuza dek bu bengi gökyüzünden ayrı. Havada kavuşmanın bayıltan kokusu var. Durma, durma, gökyüzünün alabildiği kadar. Sar bu şarkı söyleyen, bu dans eden evreni ve ayırma güzel gökyüzünden gözlerini. Yaşamak kadar güzel, saf, mavi gökyüzünden, bağışlayan gökyüzünden, ebedi gökyüzünden.